Lan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? Benim adım bomba, soyadım ölüm lan!
Yeşillere, allara, yapraklara, dallara, nice nice yıllara gülüm, nice nice yıllara.
Kim silahtan beslenerek oy topluyorsa Allah onun bin defa belasını versin.
Öf, kurban olayım sana ben.
Hafta sonunda yine gittiği yerlerde yalancıdan başbakan olmaz demiş. Dedim ya, Kılıçdaroğlu haklı. Yalancıdan başbakan olmaz. Onun için de milletin bu ülkede Kılıçdaroğlu'nu başbakan yapmıyor ve yapmaz. Ya hak!
Doğacaktır hakkın vaat ettiği günler, kim bilir belki yarın, belki bugün, belki de yarın.
Yeni bir Orta Doğu iddiası var. Kim ne derse desin bu barış düzeninin öncüsü de sözcüsü de Türkiye olacak.
Kalbinin nasıl güm güm güm.
Uh-huh, this my all
Hadi bitirelim şu işi. Takım geri çekil.
Abi.